Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. Dil seti nokta com tarafından hazırlanan Dilbilgisi setimizin birinci bölümüyle karşınızdayım. Bu dersimizde sizlerle birlikte be fiilini simple present yani geniş zamanda inceleyeceğiz. Olumlu, olumsuz soru cümlelerini çok sayıda örnekle birlikte çözümleyerek pekiştirmeye çalışacağız. Bunun dışında be fiilinin kullanım alanlarını da inceleyeceğiz. Son olarak this is, that is, these are ve those are, there is, there are gibi yapıları da bu dersimizde bulabileceksiniz. Daha fazla zaman kaybetmeden birinci dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Be fiili geniş zamanda üç farklı şekli alır. Şimdi bunları tek tek görelim. Öznelerimize bağlı olarak geniş zamanda be fiilini am, are ve is şeklinde gösterebilmekteyiz. Hangileri am alır, hangileri are ve hangileri is tek tek inceliyoruz. I öznesi yardımcı fiil olarak am alır. I am. We, you, they. Buradaki üçlü grup biz, siz, onlar anlamına gelen bu üçlü grup yardımcı fiil olarak are alır. We are, you are ve they are şeklinde. Tekil özne grubu he, she, it, üçünün anlamı da odur. He erkekler için o, she bayanlar için o, it ise insan dışı varlıklar için o anlamına gelir. Üçünden sonra gelecek olan yardımcı fiil is'dir. He, she, it dedikten sonra is getiriyoruz. Bunları getirdiğimiz zaman aslında be fiilini değiştirmiş oluyoruz. Bunu unutmayalım. Bu arada I öznesinin de ben anlamına geldiğini belirtelim. Şu an ekranda gördüğünüz yapı olumlu bir yapıdır. I am, we are, you are ve diğer okunuşlar, diğer sıralamalar tamamen olumlu bir yapının işaretidir. Olumsuzluk vermek istediğimiz zaman am, is ve are sözcüklerinden sonra bu yardımcı fiillerden hemen sonra not ekini getireceğiz. Am, is, are kısaltılabilir mi? Olumlu cümlelerde şu şekilde kısaltabiliyoruz. İlk harflerini atıp yerlerine birer kesme işareti getirebiliyoruz. Bu hepsi için geçerlidir. Dikkat edin, ilk harfler yardımcı fiillerden düşecek. I am, I'm şeklinde. He is, he's, she is, she's, it is, it's, we are, we're, they are, they're, you are, you're şeklinde kısaltılarak kullanılabilir. Ve günlük yaşamda bu kullanım oldukça yaygındır.
Şu an ekranda gördüğünüz şekilde olumsuzluk ekleri am, is ve are'dan hemen sonra ekleniyor. Kısaltılmış hali de vardır. Şimdi de onu inceleyelim. Am yardımcı fiilini kısaltmıyoruz. Yanına sadece not getirerek kullanıyoruz. Fakat are ve is yardımcı fiillerini kısaltabiliyoruz. Peki kısaltırken ne yapıyoruz? Hemen ona bakalım. Ortadaki O harfini atarak iki kelimeyi birleştiriyoruz. Ve O harfinin yerine bir kesme işareti getiriyoruz. Bakın are yardımcı fiilini olduğu gibi yazdık. Sonra N kesme işareti T. O da aynı kelimenin içinde yer aldı. We aren't. Diğer kelimemizde he isn't şeklinde telaffuz edilir. Bunlar da olumsuzluk anlamı verir ve olumsuz yapısı, be fiilinin olumsuz yapısı bu şekilde kullanılabilir.